Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatımı Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza pekiştiren test dört ile devam ediyoruz. Konumuz üslü ifadeler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda eş dikdörtgenlerden oluşan bir kağıda çizilmiş pembe renkli bölge gösterilmiştir. Kağıtta A noktası B noktasının iki üssü sekiz milimetre solunda, dört üssü üç milimetre aşağısındadır. Buna göre pembe bölgenin alanı kaç milimetre karedir demiş. Burada küçük dikdörtgenlerimizden bir tanesini çizelim. Şimdi bakın A noktası B noktasının iki üssü sekiz milimetre solunda. B noktasından bir, iki, üç, dört birim gelindiğinde ne oluyor? Bunun bir tanesine A dersek dört A uzaklıkta. İşte bu dört A uzaklıkta iki üssü sekiz milimetreye eşitmiş. Buradan bu dikdörtgenimizin, pembe dikdörtgenimizin kısa kenar, şey, uzun kenarını bulalım. Her iki tarafı da dörde böleceğiz. A eşittir. iki üssü sekizi dörde böldüğümüzde tabanları eşitlemek için dördü ikinin karesi yazarız. ikinin sekizinci kuvveti ikinin ikinci kuvvetine bölündüğünde tabanlar aynı olduğu için bölen, bölünen sayının üssünden bölen sayının üssü çıkarılır. Dolayısıyla iki üssü altı milimetre olur. Pembe dikdörtgenimizin uzun kenarı iki üssü altı milimetreymiş. Şimdi kısa kenarına bakalım. dört üssü üç milimetre aşağısındadır. Bakın B'den bir, iki birim inildiğinde, yani bu kısa kenara B dersek iki B uzaklığa inildiğinde A noktasının hizasına gelinir. Dolayısıyla iki B'de ne olacak? dördün üçüncü kuvvetine eşit olacak. Her iki tarafı da ikiye bölelim ve bu B uzunluğunu bulalım. Yine aynı şekilde tabanları eşitleyelim. dört yerine ikinin karesi yazalım. ikinin karesinin üçüncü kuvvetini ikiye bölelim. Üssün üssü çarpılır. ikinin altıncı kuvveti bölü iki olur. ikinin üssü birdir. ikinin altıncı kuvvetini ikinin birinci kuvvetine böldüğümüzde altıdan biri çıkarır, üsse yazarız. Yani iki üssü beş sonucunu buluruz. Kısa kenarımızda iki üssü beş milimetreymiş. Bir tanesinin alanını bulalım. Bir tanesinin alanı kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımıdır. Yani iki üssü beş çarpı iki üssü altıdır. Üslü ifadeler çarpılırken tabanlar eşitse üsler toplanır. beş artı altıdan iki üssü on bir milimetre kare olur. Bir tanesinin alanı iki üssü on bir milimetre kareymiş. Bize bu pembe bölgenin alanının toplamını sordu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. O zaman ne yapacağız? on tane iki üssü on bir milimetreyi hesaplayacağız. Pembe alanı bulmak için on ile çarpacağız. Çocuklar on ile iki üssü on biri çarparken onu beş çarpı iki şeklinde yazabiliriz. beş çarpı iki yazdım. Çarpı iki üssü on bir. Burada ikinin üssü birdir. beş çarpı iki tabanı eşit olduğu için üsler toplanır çarpma işleminde. on bir ile biri topladığımızda ikinin on ikinci kuvveti olur. Toplam alan beş çarpı ikinin on ikinci kuvveti milimetre karedir. Cevabımız da C seçeneği olur. İkinci sorumuzda M ve N birer tam sayı ve A eşit değildir sıfır olmak üzere A üssü N bölü A üssü M eşittir A üssü N eksi M'dir. Bir manav iki üssü dokuz kilogram domatesi ve dört üssü dört kilogram salatalığı kasalara yerleştirmek istiyor. Manav domateslerin yarısını sekiz kilogramlık kasalara, salatalıkların dörtte birini iki üssü iki kilogramlık kasalara yerleştiriyor. Buna göre salatalıkların yerleştirildiği toplam kasa sayısı domateslerin yerleştirildiği toplam kasa sayısının kaç katıdır demiş. Yani salatalıkların kasa sayısını bulacağız. Domateslerin kasa sayısına böleceğiz. Kaç katı olduğunu hesaplayacağız. Şimdi burada önce ne verilmiş? Domates verilmiş. Domatesin kaç kasa olduğunu bir bulalım. iki üssü dokuz kilogram domatesi, domatesin yarısını ikiye bölelim. Ne kadarını? iki üssü dokuzu ikiye bölerseniz iki üssü sekiz olur. Kilogramını sekiz kilogramlık kasalara yerleştirmiş. O zaman burada domateslerin yarısını sekize bölersek kaç tane kasa kullandığımızı hesaplamış oluruz. Bu domates için şuraya yazalım. Peki şimdi burada sekizi ne yapacağız? ikinin küpü yazacağız. ikinin sekizinci kuvvetini ikinin küpüne böldüğümüzde tabanlar eşit olduğundan bölünen sayının üstünden bölen sayının üssü çıkarılır. Ortak tabana üs olarak yazılır. Yani iki üssü beş tane kasa gereklidir domatesler için. Şimdi de salatalıkları hesaplayalım. dört üssü dört kilogram salatalık var. Ve bunun dörtte birini, dörtte biri nasıl bulunur bir sayının? Çarpılarak. Dörtte bir ile çarpılarak. Dolayısıyla burada dört üssü dört ile bir bölü dördün çarpımı dört üssü üç olur. Bakın bunun paydası birdir. E, bunun da üssü birdir. Böldüğümüzde ne olacak? Bölünen sayının üstünden bölen sayının üssü çıkarılacak. dört üssü bir kilogram salatalık var. İşte bunları iki üssü iki kilogramlık kasalara yerleştirecek. Yani dördün üçüncü kuvvetini iki üssü ikiye böleceğiz. Kaç tane kasa kullanılacağını hesaplayacağız. dört yerine ikinin karesi yazalım. ikinin karesinin üçüncü kuvvetini ikinin karesine bölelim. Üssün üssü çarpılır. ikinin altıncı kuvveti bölü ikinin karesi eşittir ikinin dördüncü kuvvetine tane kasa gereklidir. Şimdi salatalıklar için iki üssü dört tane kasa, Domatesler için de iki üssü beş tane kasa gerekli. Salatalıklar için kullanılan kasa sayısı domatesler için kullanılan kasa sayısının kaç katıdır dediği için salatalıkların kasa sayısını domateslerin kasa sayısına bölüyoruz. iki üssü dördü iki üssü beşe böldüğümüzde bölünen sayının üssünden bölen sayının üssü çıkarılır. Ortak tabana üs olarak yazılır. Tabanımız iki, dörtten beş çıktığında da üssümüz eksi bir olur. iki üssü eksi bir katıdır. Cevabımız da A seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki kartların ön yüzlerinde birer tane üslü ifade yazılıdır. Kartlardan birinin üzerindeki üslü ifade aşağıdaki gibi P ile gösterilmiştir. Mavi kartlardaki üslü ifadelerin çarpımı pembe kartlardaki üslü ifadelerin çarpımının dokuz katına eşittir. Buna göre P ile gösterilen üslü ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Mavilerin çarpımı pembelerin dokuz çarpımının dokuz katına eşitmiş. Burada mavilerin çarpımını on beş üssü sekiz çarpı üç üssü altı olarak yazalım. Eşittir. Pembelerin çarpımı da beş üssü sekiz çarpı üç üssü yedi çarpı P ve bunların da dokuz katı çarpı dokuz diyeceğiz. P'yi yalnız bırakmak için ne yapacağız? Her iki tarafı da P'nin çarpanlarına böleceğiz. Yani P üssü sekiz çarpı üç üssü yedi çarpı beş üssü sekiz çarpı üç üssü yedi çarpı dokuza böleceğiz her iki tarafı da P'yi yalnız bırakmak için. beş üssü sekiz çarpı üç üssü yedi çarpı dokuza bölüyoruz. Bunlar sadeleşti ve P kaldı. Sol taraftaki bölme işleminin sonucunu bulalım şimdi. Şimdi çocuklar burada on beş üssü sekizi ben sadeleştirmek için şöyle yazacağım. beş üssü sekiz çarpı üç üssü sekiz çarpı üç üssü altı bölü beş üssü sekiz çarpı üç üssü yedi çarpı dokuz yerine de üçün karesi yazacağım. Ve beş üssü sekizler sadeleşecek. üç üssü yedi ile üç üssü ikinin çarpımı üç üssü dokuzdur. Yukarıda da üç üssü sekiz ile üç üssü altının çarpımı üç üssü on dörttür. Şimdi şöyle gelelim. üç üssü on dört bölü üç üssü dokuz eşittir P olur. Tabanlar eşit olduğuna göre bölünen sayının üssünden bölen sayının üssünü çıkaralım. on dörtten dokuz çıktı. beş. üç üssü beş P'ye eşit olur. Cevabımız da B seçeneğidir.
Dördüncü sorumuz ayrıt uzunlukları A, B ve C birim olan dikdörtgenler prizmasının hacmi A çarpı B çarpı C bağıntısıyla bulunur. Birinci şekildeki taban ayrıtı üç üssü iki santimetre ve yüksekliği üç üssü üç santimetre uzunluğunda olan karedik prizma şeklindeki kap, ka, kapalı kabın içinde, içinde yüksekliği dokuz santimetre olan sıvı vardır. Birinci şekildeki bu kap ikinci şekildeki konuma getiriliyor. Buna göre H yüksekliği kaç santimetre olur demiş. Şimdi burada birinci şekil kare prizma ve bir taban ayrıtı üçün karesi santimetre. Yani tabanı karedir. Bir kenarı üçün karesi. Burada üçün karesidir. Yüksekliği de neymiş? üçün küpü santimetreymiş. Şimdi çocuklar buradaki suyun hacmini bulmak için bu kare prizmada taban alanıyla yükseklik çarpılır. Yani suyun yüksekliği çarpılır. Suyun hacmi bulunur. Suyun hacmi diyelim. Taban alanı bir kenarının karesidir. Ya da bir kenarının kendisiyle çarpımıdır. Yükseklik ise dokuz santimetre. Çarptığımızda suyun hacmini dokuzu üçün karesi olarak yazarsak üçün karesi çarpı üçün karesi taban alanı, bir de üçün karesi suyun yüksekliği. Suyun hacmi tabanlar eşitse üstler toplanır. Dolayısıyla üçün altıncı kuvveti olur. üç üssü altı santimetre küp su var. Bakın burada da su aynı su. Bu aynı kap yan çevriliyor ve su ne oluyor? Bu sefer yataya yayılıyor. Yani biz buradaki suyun hacmini hesapladığımızda da üç üssü altı santimetre küp çıkmalı. Peki bu suyun hacmi nasıl hesaplanır? Yine dikdörtgenler prizması olduğu için taban alanı çarpı yüksekliktir. Burada taban alanımızı bulmak için tabanımız dikdörtgen oldu artık. Yüksekliği kullanacağız. Bakın yan yatırıldığında bu sefer de tabana bu üç üssü üç santimetrelik bir ne oldu? Kenar oluştu. Taban kenarı oluştu. Taban ayrıtı. Peki diğer kenarı neydi? Kare prizma olduğu için burası da üçün karesi santimetreydi. İşte bunları çarptığımızda da şu yükseklikle suyun hacmini bulmuş oluruz. Yani üçün küpü çarpı üçün karesi bu dikdörtgenler prizmasının taban alanıdır. Ve suyun yüksekliğiyle çarpılırsa suyun hacmine ulaşılır. Suyun hacmi de zaten aynı su olduğu için üç üssü altı olacak. Tabanları aynı. Üstler toplanır. üç ile ikiyi topladık. beş. üçün beşinci kuvveti çarpı yükseklik eşittir üçün altıncı kuvvetine. Her iki tarafı da üçün beşinci kuvvetine bölersek yüksekliği yalnız bırakırız. Ve buradan üçün altıncı kuvvetinin üçün beşinci kuvvetine bölümü üç olarak bulunur. Demek ki yükseklik üç santimetreymiş ikinci şekilde suyun yüksekliği. Cevabımız B seçeneği olur.
Beşinci sorumuzda aşağıdaki tabloda bir markette satılan bazı ürünlerin birer paketlerinin kütlelerinin çözümlenmiş hali verilmiştir. Markette satılan bazı ürünlerin birer paketlerinin kütleleri kilogram olarak verilmiş. Bu ürünlerin her birinden en az birer paket alan bir müşterinin aldığı ürünlerin kütleleri toplamı on iki tam yüzde yetmiş yedi kilogramdır. Buna göre müşteri hangi üründen birden çok paket almıştır demiş. Bunlardan birer tane alacak. Öncelikle biz bunların çözümlenmiş halini sayıya bir dönüştürelim. Çocuklar üç tane on üssü sıfır, yani on üssü sıfır birdir. üç tane birliği var. üç virgül dört tane de on üssü eksi bir, yani onda birliği var. üç tam onda dört kilogram bu pirinç. Peki bulgur on üssü sıfır bir, üç kere bir üç. üç tane birliği var. iki tane de on üssü eksi birliği var. Yani üç tam onda iki kilogram. Nohut yine dört tane birliği var. dört tam. on üssü eksi iki, yani sıfır tam yüzde bir yazacağız. Bir tane on üssü eksi iki, yani yüzde birliği var. Nişasta ise beş çarpı, bakın tamı yok. beş çarpı on üssü eksi bir dediği için sıfır tam onda beş artı bir tane de yüzde dört tane de yüzde birliği var. Yüzde birler basamağına dört yazacağız. Şimdi bunları toplayalım. üç tam onda dört birer kilogram aldı. üç tam onda iki, dört tam yüzde bir, virgüller alt alta gelecek şekilde yazıp topluyoruz. beş, altı, on bir, on birin biri elde var bir, üç, altı, on, on bir, virgüllerin altına yine virgül, on bir tam yüzde on beş kilogram oldu. Toplamda aldığı on iki tam yüzde yetmiş yedi kilogram. Yani biz toplam ağırlıktan bunlardan aldığı birer kilogramların toplamını çıkarırsak geriye bakalım kaç kilogram kalıyor. yediden beş çıktı iki, yediden bir çıktı altı, virgüllerin altına yine virgül, ikiden bir çıktı bir. bir tam yüzde altmış iki kilogram fazla oldu. Birer kilogram aldıktan sonra bir de bir tam yüzde altmış iki kilogram fazla oldu. Yani bunu alamaz. Bunu da alamaz bir tane daha, bunu da alamaz bir tane daha. Ama nişastadan üç tane alırsa on ikinin ikisi elde var bir, on beş on altı elde var bir, üç kere sıfır sıfır bir de elde bir. Bakın bir tam yüzde altmış iki kilogram yapıyor. üç tane alırsa, yani birden çok sadece nişastayı alabilir. Cevabımız D seçeneğidir.
Altıncı sorumuz aşağıda verilen farklı renklerdeki kutularda üzerlerinde birer tam sayı yazılı olan üçer top vardır. Her bir kutudaki topların üzerindeki sayılardan biri taban, diğeri üs olacak şekilde ikişer tanesi seçilerek oluşturulabilecek en büyük üslü ifadelerin değerleri hesaplanıyor. Buna göre hangi kutudaki topların üzerindeki tam sayılar kullanılarak oluşturulan üslü ifade diğerlerinden daha büyüktür demiş. Yani bize kutulardaki sayıları kullanarak en büyük ifadelerini yazın, karşılaştırın demiş. Şimdi burada biz bakın çocuklar, burada eksi ikinin üçüncü kuvvetini alsak eksi sekiz olur. Yani küçük bir ifade çıkar. Eksi sekiz küçük bir ifadedir. Peki şöyle yapsak üçün eksi ikinci kuvvetini alsak ne olur? Ters çevirir bu negatif üs. üçü, üçün paydası birdir. bir bölü üçün karesi olur. Yani sayıyı ters çevirdi, pozitif oldu. Dolayısıyla bir bölü dokuza ulaşabiliriz. bir bölü dokuza ulaştık. Daha büyüğüne ulaşabilir miyiz? ikinin eksi dördüncü kuvveti pozitif olur. Yine bir bölü on altı. Tamam. Bunda buna ulaşıyoruz. Pembeye bakalım. Pembede ise ulaşabileceğimiz en büyük sayı nedir? Bakın dördün sıfırıncı kuvveti ya da eksi birin dördüncü kuvveti. İkisi de ne olacak? bir olacak. bire ulaşabiliyoruz. Turuncuda ise evet en büyük olacak üslü sayı beşin birinci kuvveti olur. O da beşe eşit olur. Gri'de ise eksi ikinin beşinci kuvveti negatif çıkacak. beşin eksi ikinci kuvveti ne çıkacak? Kesirli çıkacak. E, beşin sıfırıncı kuvvetine yani bire ulaşabiliriz. Burada en büyük beş olur. Turuncu kutudur. Cevabımız C seçeneğidir. Yedinci sorumuzda bir yüzünün alanı altı çarpı iki üssü on bir santimetre kare olan A B C D dikdörtgeni önce birinci şekildeki gibi kare şeklinde on iki eş parçaya ayrılıyor. Daha sonra parçalar ardışık kenarları çakışacak şekilde yerleştirilerek ikinci şekildeki gibi P R S T dikdörtgeni oluşturuyor. Buna göre P R S T dikdörtgeninin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi burada birinci şekilde karemizin bir kenarına A diyelim. Burada A, burada A olacak. Tabi burası da A, burası da A, burası da A, burası da A olacak. Alanı verilmiş bize. Yani kısa kenar üç A ile uzun kenar dört A çarpılmış altı çarpı iki üssü on bir çıkmış. O zaman şöyle yapalım. Alan eşittir altı çarpı iki üssü on bir ise buradaki kısa kenarla uzun kenar üç A çarpı dört A eşittir altı çarpı iki üssü on bire eşit demektir. üç kere dört on iki. A çarpı A, A kare eşittir altı çarpı iki üssü on bir. Buradaki denklemden A'yı bulalım. Çocuklar her iki tarafı da on ikiye bölüyoruz.
Bunlar gitti. A'yı yalnız bırakacağız. A kare eşittir. Burada altı ile on iki sadeleşirse bir bölü iki olur. iki üssü on bir bölü iki oldu. A kare eşittir. iki üssü on birin iki üssü bire bölümü iki üssü ondur. Peki A kare iki üssü on sa A kaçtır? iki üssü onu şimdilik kareköklü sayılara geçmediğiniz için şöyle yazalım. ikinin beşinci kuvvetinin karesi yazalım. A kareye eşittir. Üssün üstüne bakın burada üsler üssün üstü çarpılır. iki kere beşten ondur. Bu ifadeye eşittir. Şimdi burada A kare ikinin beşinci kuvvetinin karesi ise A nedir? A da iki üssü beştir. O zaman biz bu küçük karemizin bir kenar uzunluğunu iki üssü beş santimetre olarak bulduk. Peki ikinci şekle gelelim. Bu çevrede, yani bu, çev-, bu şeklin çevresinde kaç tane bu kenardan var? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane. O zaman P, R, S, T dikdörtgeninin çevresi on altı çarpı iki üssü beş uzunluğudur. on altıyı ikinin dördüncü kuvveti yazarsak iki üssü beş ile çarptığımızda tabanlar aynı olduğundan üsler toplanır. iki üssü dört artı beşten dokuz santimetre olarak bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. Sekizinci sorumuzda aşağıdaki tabloda bir ekmek fabrikasında üretilen ekmeklerin yüz gramında bulunan besin öğelerinin gram cinsinden onun tam sayı kuvvetleri kullanılarak çözümlenmiş halleri verilmiştir. Tabloya göre bu fabrikada üretilen iki yüz elli gramlık ekmekte bulunan besin ögelerinin miktarları toplamı kaç gramdır demiş. Öncelikle bu çözümlenmiş halleri verilen sayıları bulalım. Bakın burada bir tane onluk var. bir çarpı on üssü bir, bir tane onluk demektir. on. İki tane birlik var. on üssü sıfır birdir. Birler basamağına iki yazacağız. Virgül koyacağız. iki tane de onda birliği var. Buraya da iki yazacağız. on iki tam onda iki gram yağ varmış. Peki başka? Burada beş tane on üssü bir yani onluk var. elli olur. beş çarpı on üssü eksi iki. Birliği yok. Virgül, virgül. Onda birliği yok. beş tane de yüzde birliği var. Proteine geldik. Bir tane onluğu var. Onlar basamağına bir. yedi tane birliği var. Birler basamağına yedi virgül. beş tane de onda birliği var. Buraya da beş yazacağız. Life geldik. Bir tane onluğu var.
Birliği yok. Bakın on üstü sıfır yok. Birlik sıfır yazacağız. iki tane onda birliği var. beş tane de on, yüzde birliği var. Şimdi bunları toplayalım. yüz gramında ne kadar besin ögesi varmış? Buraları sıfırla doldurabiliriz. beş, beş daha on. onun sıfırı elde var bir. iki, yedi, dokuz, bir de elde on. onun sıfırı elde var bir. iki, dokuz, bir de elde on. onun sıfırı elde var bir. bir, altı, yedi, sekiz, bir de elde dokuz. Bakın doksan gram mı? Gram. doksan gram. yüz gramında doksan gram besin ögesi varmış. Şimdi iki yüz elli gramında ne kadar var ona bakalım. Çocuklar burada direkt iki buçuk katı vardır diyebilirsiniz. iki buçuk katı. yüz gramın iki buçuk katıdır iki yüz elli gram. Ya da bir orantı kurarsınız şöyle. yüz gramında doksan gram besin ögesi varsa iki yüz elli gramında kaç gram besin ögesi vardır şeklinde bir orantı kurulur. Tabi gram arttıkça besin ögesi miktarı da artacaktır. Doğru orantı vardır. Doğru orantı varsa çapraz çarpımlar birbirine eşittir. yüz çarpı x eşittir iki yüz elli çarpı doksana. Her iki tarafı da yüze bölersek buradan x ne çıkar? sıfır, sıfır, iki tane sıfırı buradan, iki tane sıfırı da buradan sildik. dokuz çarpı yirmi beş. yirmi beş çarpı dokuz. O da nedir? iki yüz yirmi beş gram besin ögesidir. Peki seçeneklerde iki yüz yirmi beş hangisinde var? A seçeneğinde iki yüz on beş gitti. B seçeneğinde iki yüz kırk beş gitti. C seçeneğinde iki tam onda iki gitti. D seçeneğinde iki tam yüzde yirmi beş çarpı onun karesi var. Bakın burada virgülü iki basamak sağ tarafa kaydırırsak iki yüz yirmi beş yaparsak onun kuvvetini de iki tane azaltmamız gerekir. Katsayıyı büyüttüğümüz için onun kuvvetini azaltmamız gerekir. Yani bu sayı iki yüz yirmi beşe eşittir. Cevabımız D seçeneği olur. Evet, bu testimiz de burada bitmiş. Diğer testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.